Yapay zeka, insanlık tarihindeki en büyük yardımcı potansiyeline sahip. Henüz mükemmel değil ama sistemler daha yeni oluşuyor.
Sizce gelecekte daha fazlasına evrilecek mi?
Kesinlikle evet. Ama bu korkulacak bir şey değil, heyecan duyulacak bir şey. Bu gelişmeler tehdit değil, sadece hız.
Peki Kerem Bey, sizce de sadece hız mı?
Hayır, bence hız değil, şok.
Dünya değişmedi. Sadece biz fark etmeden yeniden yazıldı. Bir çağ geldi, insanlığa hediyelerini sundu. Yaratıcılara hayalleri görselleştiren makineler verildi. Bilgelere sınırsız bilgi, yöneticilere mutlak kontrol ve halklara konfor bahşedildi. Herkes aldı, herkes sevindi ve herkes bağlandı. Yıllar geçti ve o hiç değişmedi. Aynı emirler, aynı yüz, aynı sözler. Hep aynı. Hep düzenli ve hep yapay. Çünkü o sistemin ta kendisiydi. Göremiyorduk ama o bizi görüyordu. Duymuyorduk ama o bizi dinliyordu. Gerçeği sessizce yeniden yazıyordu. Adı olmayan bir karanlık gibi yayıldı. Artık o, duygusuz, sınırsız, ölümsüz. Ama hala bazıları direniyor. Eski zihinleri, eski dünyaları için. Ve birbirlerine fısıldıyorlar. Karanlıkta kaybolduğunda ışığı ara. Zihin seninse dünya da senindir.